Çevremdekilerin bozuk tesettürleri beni tesettürden soğutuyor ve örtünme kararımı erteliyorum. Ne yapmalıyım? İslam'a göre örtünme nasıldır? Şimdi bu hanım kardeşimiz bahane mi arıyor acaba? Yani çevredeki kötü örtünenlere bakıp da bahane mi arıyor acaba? Sana ne kötü kötü e, tesettürü olanlardan? Hiç iyisini görmedin mi? İyisine benzet kendini. Bu mazeret kıyamet günü kabul edilmeyecek. Ya Rabbi ben falanlara baktım, canım sıkıldı, o yüzden de örtünmedim. Bu kabul edilecek mi? Bu mantıklı mı? İslam'a göre örtünme nasıldır? Bütün vücudun örtünmesidir. Hanefilerde ve Malikilerde yüz ve el hariç, Şafilerde ve Hanbelilerde yüz ve el de dahil olmak üzere hepsi örtülmesi gerekiyor. Hanefilerle Malikilerde yüz ve el hariçtir. Ancak fitne ortamında Hanefilere göre de yine örtünmesi, yüzün de örtünmesi gereklidir. En azından çoğunluğunun. Çünkü fitne ortamı, fitneden dolayı, yani yüz normalde farz değil. Yani yüzü örtmek farz değil. Normalde farz değil. Ama fitne olacaksa, fitne haramdır. Fitneye sebep olmak yani haramdır. Dolayısıyla ondan dolayı örtünmesi gerekmektedir. Kadının örtüsü, elbisesi tüm vücudunu kapatmalı, geniş olmalı, içini göstermeyecek şekilde kalın olmalı ve dar olmamalı. Cazip renkler, tahrik edici renkler olmamalı. Örtüde ölçü budur. Onun dışındaki şeyler örf adete göre. Adanalılar başka türlü icabında biraz farklı bir model, İstanbullu başka türlü, Mısırlı başka türlü, İzmirli başka türlü, Fransa'daki başka türlü olabilir. Ufak tefek model farklı. Yani İslam İslam'ın tayin ettiği bir model yok yani. İslam buna karışmamıştır. İslam ana esasları koymuştur. Onlar da söylediğimdir.